Arkadaşlar, Pendik Atari Salonu'nu e, devamlı soruyorsunuz. E, biz bunu adres olarak atsak bile e, yine böyle detaylı olarak bir videosunu çekelim dedik. Zaten buraya gelen arkadaşlarımız var. Şimdi nasıl gidiliyor, nasıl geliniyor onu göstereceğim size. Bu videoyu beğenip güzel yorumlarda yaparsanız mutlu oluruz. Şimdi kamerayı aldım. Burası Pendik Marmaray durağı. Bu duraktan çıktıktan sonra şöyle bir cadde karşılıyor bizi. Burası Hatboyu Caddesi diye geçiyor. Hatboyu Caddesi No kırk iki'de. Hava da soğuk. Bugün biraz konuşurken de kekeliyoruz. Şimdi buradan devam ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Bu Pendik Atari Salonu Türkiye'de e, kalan tek bir salondur. Yani bu kadar e, sevilen bir salon daha biz bulamadık. Kimisinde bir makine var, kimisinde iki makine var. En aktifi, en faali bu. Zaten e, Türkiye birincisi arkadaşlar da buraya geliyor. Tabii hafta sonu daha çok yoğun oluyor. Şimdi biz bu Hatboyu Caddesi'nden devam ediyoruz. Şurada küçük bir tabelası var ama bunu görmüyorlar. Pendik İş Merkezi No kırk iki. Şimdi bir buradan girişi var. Bir de bu yan taraftan girişi var. Biz direkt bu gösterdiğimiz gibi Marmaray durağının oradan çıkıp Hatboyu Caddesi'nden No kırk ikiye geldik. Şimdi içeri giriyoruz. Ee, soran arkadaşlarınıza da bu videoyu atarsanız merdivenlerden aşağı iniyoruz. Bakın ikinci giriş de burada. Burada bir boks makinesi bizi karşılıyor. Ha, çocuklarınızla gelirseniz çocuklar için de oyunlar vardır. Outrun arabası, Pendik Atari Salonu burası. Şimdi burada beş tane makine var. İçeride de makineler var. Şimdi oraya kadar da gideceğiz. Şimdi makinaların hepsi çoklu oyunludur. Hani Mustafa'dır, Haggar'dır, Street Fighter'dır. Bütün hepsi çoklu sistemdir. Mesela burada Snow Bros var. Kollar kompi ve Sanwa'yla değişiyor. Tuşlar Sanwa tuşlar var. Normal tuşlar var. Burada Tekno World Cup doksan sekiz oynuyor arkadaşlar.
Ya abi basıyorum ya.
Tabii oyun oynarken sinirlenmeler normal. <laughs> Burada beş makine, içeriği de göstereceğim. Şimdi burada bir de salonun PlayStation bölümü vardır. Burada PlayStation'lar. Fiyatını soran arkadaşlar zamsız tane beş, on iki tanesi elli lira. Fiyat da gayet güzel.
Şimdi buradan devam ediyoruz. Mehmet Bey YouTube arcadeci adam.
Sağdan devam et.
Sayfalarında devamlı e, buranın turnuvalı videolarını filan şey yapıyor. Fatih Özyolu Türkiye birincimiz. Fatih'im ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi?
İyi Allah'a çok şükür. Pendik Atari Salonu'nun adresini gösteriyoruz da.
Facebook'ta mı gösteriyor?
Yok, YouTube'da video atacağım.
Oo maşallah.
Fatih'in zaten videoları var. Geliyorum Fatih. <laughs> Burada bir langırt var. İki tane daha araba yarışı var. Silahlı oyun var. Ha, çocuklar bayılıyor bunlara. Şimdi burada basketbol artı beş tane makine burada var. Yine dediğimiz gibi e, bütün makineler çoklu oyunludur. Street Fighter X iki Plus, e, Final Fight Haggar, Tekken Tag. Burada Street Fighter oynanıyor. Burada da bir Street Fighter var. Ee, yani beş beş on tane makine artı PlayStation, bir tane basketbol, üç tane araba yarışlı oyun, bir tane de silahlı oyun. Şimdi çoğu arkadaşımız şey zannediyor. E, makinaların hepsi tekli oyunlar zannediyor. on tane makineden e, üç tanesi tekli oyundadır. iki tane Street Fighter, bir tane Tekken Tag. Geri kalanı çoklu oyunludur. Yani Snow Bros'ta var, Mustafa'da var, Haggar'da var. İlerlemeli Tumble Pop'tur. Bütün hepsi burada mevcut. Adres burası arkadaşlar. Gösterdiğimiz gibi. Bakın mesela çocuklarıyla gelenler de var. Güzel bir ortam var. Türkiye birincisi arkadaşlarımız burada. Ee, arcadeci adam Mehmet var. Ee, buradaki çekilen tüm videoları sayfalarına atıyor. İyi oyuncuların. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. Onu da takipte kalırsanız da mutlu oluruz. Bir boks makinesi de burada. Herkese, <laughs> herkese <laughs> iyi oyunlar. Gelenler de yorumlarda bulunabilirse mutlu oluruz.
Yorumlarda buluşalım.
Kendinize iyi bakın.
Gelin çaylar.